Evet çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep Ada bugün balık tutmaca oyunu oynayacak. Bakalım
Bu ne iş
Zeynep Ada balıkları yerleştirebilecek mi? Burada bizim renkli renkli balıklarımız var. Bakın kaplumbağa var, yıldız var.
Ama baba diyordu onu bana.
Kim getirdi?
Baba.
Evet, zaten bütün oyuncakları Zeyno'nun babası alıyor. Hiç annesi almıyor Zeyno'ya oyuncak, değil mi Zeynep Ada? Evet, şimdi Yunus'u yerleştirdi.
Yunus.
Efendim?
Yunus.
Önce elindekini yerleştir. Şöyle balıklarımız.
Yunus.
Evet.
Bu balık.
Sen balıkları çok seviyor musun?
Bu balığı da balık gidiyor.
Evet.
Balık hello, hello.
Aferin. <laughs> Aferin Zeynep'e. Yanlış, hiç yanlış yapmıyor. Evet. Evet. Kaplumbağamızı da yerleştirdik. Şimdi yıldız balığımızı yerleştiriyoruz. Olur olur, düzgün yap. Yardım edeyim mi? Şöyle anneciğim, dur. Ben de yapamadım. Olmadı, bir daha dur bir saniye. Yapamadık çocuklar. Ben de yapamadım. Yaptım şimdi. Tamam, şimdi pembe balık kaldı. Bu elindeki ne Zeynep? Olta. Bunların ortasında mıknatıs var çocuklar. Bak nasıl yakaladı Zeynep. Şimdi ben ver bana. Yakaladım. Hepsini buraya dizeceğiz şimdi yakaladığımız balıkları. Yine. Ağzına koyma Zeynep Ada. Ver. Tamam. Bana ver. Tamam. Yakalayamadım. Allah Allah.
<laughs> Yakaladım. Tamam, onu bana ver, başka balık yakalayalım. Dur, onu bana ver anneciğim. Başka balık yakalayalım. Ama öyle tutmuyorduk biz bunları. Tamam. Anneciğim oltayı ucundan tut böyle. Sapından. Evet. Yine yakaladı. Şimdi. Ay. Tamam. Tamam. Şöyle ucundan şöyle tut anneciğim. Arkadaşlarımıza gösterelim. Bak şöyle tut. Tamam. Küçüklüğünden beri hep böyle tutuyor Zeynep Ada balıkları. Tamam. Al. Bir sürü balık yakaladık çocuklar. Hala da tutmaya devam ediyoruz. Kırmızı balık buraya gel. Tutamadım. Kırmızı balık. Tuttum. Tuttum kırmızı balığı da. Tamam. Düz koy. Gel buraya. Yakaladı. Pembe balık buraya gel. Yiyeceğim seni. Arkada anneciğim. Ver bana. Hepsini dizdik çocuklar buraya. Bakın. Bir sürü balıklarımız oldu. Şimdi az kaldı. Ha, sapından tut. Kaldır şimdi. Evet. Yakaladım. <laughs> Onu da koyduk. Mavi balığı da tuttuk. Şimdi bunlar kaldı. Oltamız buraya gitmiş. Az kaldı çocuklar. Zeynep Ada bakalım tutabilecek mi? Şimdi sapından tut. Onu da tutmuş. Ana, bütün balıkları tutmuş neredeyse. Gel buraya sen. Yiyeceğim seni. Tamam. Kaldır. Oltanı kaldır. Tamam. Şimdi az kalmış. Evet, onu da tutmuş. Ve kovaya getiriyor çocuklar. Yakaladım. O da burada.
Özür dilerim. Üstüne koymayacakmışım. Kenarına koyacakmışım çocuklar. Kaplumbağa da geliyor. Hadi bakalım.
Bir, iki.
Aferin. Evet, kaplumbağayı da yerleştirdik diğer. Tamam.
Ben gidiyorum.
Evet. Bitti. Şimdi biz bunları yiyeceğiz çocuklar. Zeynep, beğendin mi bu balık tutma oyununu? Ağzına koyma. Anneciğim ağzına koyma. Hadi çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Bay bay yapacak mı bana? Şuraya gel. Şuraya gel, bay bay yap bana hadi. Bay bay. Hoşça kalın.